Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Smart'ın yüz watt ısıtıcısını inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. E, bu görmüş olduğunuz ısıtıcı Smart'ın yüz wattlık bir ısıtıcısı arkadaşlar. E, modeli F T yüz. Termostatlı bir ısıtıcı arkadaşlar. Ee, yani derecesi var arkadaşlar. Şurada e, termometresi var. Sıcaklığını buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, üstündeki kırmızı çubuğundan. Artı eksi yönleri var arkadaşlar. İstediğiniz yöne çevirerek sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz şimdi akvaryumumuzda deneyelim. Evet arkadaşlar, ısıtıcıyı akvaryuma koydum. Isıtıcıyı çalışır durumda dışarıda tutmamaya dikkat edin. Aksi takdirde ısıtıcıyı bozabilirsiniz. Isıtıcının üstündeki minimum su seviyesine kadar dolması lazım arkadaşlar. Isıtıcıyla alakalı sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.